Anne!
Aa, o ne?
Ya!
Benzin mi?
Aa!
Aa!
Bu oyun gerçek bir hikayenin izlerinden esinlenerek hazırlanmıştır.
Bu oyun deneyimi klasik bir korku oyunu değildir. Gerçek bir dini ritüelin parçası olmak ister misin? Hayır tabii ki. Hayır.
Subhaneke Allahümme ve
El Fatiha.
Bismillahirrahmanirrahim.
Arkadaşlar bu arada
Allah'ım ya Rabbim bizim Kur'an-ı Kerim'i de çıkartıyor.
bizim de Kur'an'ımız var. Biz de dini bütün insanlarız.
Yapma ya. <laughs> Herkesin Kur'an'ı vardır herhalde. Terlikleri giymemiz lazım.
Şu yukarı bak.
Büyülü kapı. Ev sürekli olarak büyüler ile yönetilmiş. Bu kapıyı açmak için herhangi bir anahtara gerek yok. Kapıya çizilmiş olan şekli bulup üzerinde gördüğünüz materyaller ile bu büyü bağını tekrar yaratman gerekecekmiş.
Hmm. Bismillah. Bismillah. Gördün mü? Kim o?
C.
Kim o?
Aa, ışıklar yanıp sönüyor Buğra. Bak sen.
Nerede nerede? Sağ mı sol mu?
Yo, yukarı. Yukarı düz. <laughs>
Düz mü?
Ben merdiven çıkıyorum. Mı acaba?
Burası teyze ile amcanın yatak odası. Nerede biz?
Haydi bismillah.
Bak.
Aa, teyzeme ne yapmışlar?
<laughs> Bismillah.
Ne oldu?
Aa, Bismillah diyor.
Ne gördü?
Aa, buradaki dur bekle. Buradaki bebek.
Aşağı indi ya.
Hayır. Böyle devam etti. Aşağıdaki bebek başkaydı.
Nereye? Bizim yatak odamıza geldi o zaman.
Biz yatak odasına gideceğiz şimdi.
E,
<laughs> İyi ki görmedin.
vallahi mı?
Allah belamı versin. Artık bak ama.
Böyle çok eğlenceli <laughs> oynuyorum ben.
Aa, bir şey oldu. Aa, biri geliyor. Kaç.
Nereye? Geri mi kaçayım? Öbür tarafa mı? Ay bismillah. Nereye gideyim? Aa! Onu anladım. Kapat gözünü.
Ben de kapattım.
<laughs>
Hadi siz izleyin arkadaşlar. Açtın mı?
Evet orada.